Kızıl dağa kar yağdı, kar yağdı bastırmış yine, yine bugün, yine gündür. Yine bugün, yine o gündür. Geldi çattı, kar yağdı oy. Dağlarımıza kar yağdı oy. Diz boyunca kadar kar yağdı bizim kızıl dağımıza ey. Star Dede bakın hele oy, ne söylüyor dostlarına ey. Kurtlar bile sarmış da oy etrafımı benim benim. Ne belalı kötü günde kalmışım ben tamam. Dağlar beni, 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 siz koruyun güzel dağlarım oy. Çakallardan, kurtlardan oy, etrafımı sarmışlar oy. Nasıl nasıl kurtulasın bu star dededen oy. Star Dede yıldız yine yine coştu dostlarım coştu oy. Karisalı dağlarda karsız olur mu dostlarım? Benim ilçemin dağları karsız olur mu dostlarım?
loy. Diz boyunca kadar leley leley kar bastırdı demir kazık dağının oy. En yüksek yerlerde aman kar bürümüş, kar bürümüş. Demir kazık dağlarını Star dağın dağıdır oy. Ben nasıl edem köyüme, köyüme, nasıl varam karlar yüzünden. Bir ceylan misali gibi dağlarımın kayasından keklik gibi, ceylan gibi geçtiğimde sekerdim. O kayadan o kayaya sıçrar gezerdim geçtiğimde. Şimdi ise de yaşlandım ben tamam, bir yokuşu çıkamıyorum. O yokuşlar beni, beni yaşlandırdı, yaşlandırdı. Dostlarım da diyorum dayı, sizlere, sizlere oy oy.